Bizim meşhur Sedat vardı. Dişsiz Sedat. Dişsiz Sedat'a geldik. Ne haber?
<laughs> Yerim seni.
Ay ay. Sedat'ı hemen bulalım. Evet, sen bizden ne istemiştin? Efendim?
Tablet.
Tablet.
Ne kadar benziyor ablasıyla. <laughs> Senin adın ne?
Nagihan. Nagihan.
Nagihan.
Aç hemen bakayım, beğenecek misin? Şuradan aç.
Ablası yardım et.
Yardım edeyim. Zaman yok.
Gülcan Korkmaz. Gülcan Korkmaz. Sedat'ın ver açayım. Ver açayım ben. Heh.
Kolunu uzat bebeğim. Kolunu uzat.
Al bakalım şöyle. Al tabletini bak içinde. Şurada şurada. Heh. Al onu. Çıkar poşetinden. Bunu al.
Gülcan mı yollamış onu?
Gülcan Korkmaz yollamış.
Bunu göstersin
Tamam mı? İstediğin gibi bir şey mi? He?
Nasıl açılıyor?
Ha dur, daha bitmedi. Açacağız onu, göstereceğim ben. Yine Gülcan Korkmaz sana ayakkabı yollamış. Ondan sonra sana bir... Lan buraya bak, buraya.
Bak bak neler var daha.
Bak eşofman takımı yollamış. Tamam. Oldu mu istediğin? He? Hadi bir el salla Gülcan ablana.
Teşekkür ederim de. Sedat koptu.
Tamam mı? Akşam biz sizin eve de gideceğiz şimdi. Başka şeyler de götüreceğiz. Sana da bırakacağız annene bir şeyler. Sizin eve. Tamam.
Atma bebeğim onu sakın, olur mu?
Çanta burada mıydı aşkım?
Garanti belgesi.
Çanta burada mı?
Eve bırakacağım. Yok arabada. Sana bir tane şöyle sırt çantası bırakacağım annene. Akşam. Tamam. Ondan sonra giyim eşyaları falan bırakacağız. Bir sürü koli var arabada. Aferin bak ama kız koca kadın gibi.
Ya evet.
Refakat ediyor.